Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tümay Hoca. Şimdi önümde bir aritmetik ve geometrik ortalamasının birbirine eşit olduğunu söyleyen bir soru var. Bu videoyu da bir şey anımsatmak için çekme gereği duydum. Şimdi bu tarz sorularda aritmetik ortalamanın geometrik ortalamaya eşit olduğunu söylüyorsa bu nasıl mümkün olması gerekir arkadaşlar? Bu iki sayının birbirine eşit olmasıyla mümkündür diyoruz. Bakın bu iki sayıyı birbirine eşitlememiz gerekir. Yani 5x'i bu tarafa eksi 3y'yi karşıya atarsak 7x'ten 5x'i çıkartıyorum. Karşıda 8y artı 3y var. Burası 2x yaptı. Karşı taraf 11y. Bu ne demek arkadaşlar? X 11 ile y de 2 ile orantılı. Yani x eşittir 11k, y eşittir 2k mı diyebiliriz? Evet. Peki bizden neyi soruyor? X eksi y'yi soruyor değil mi? 11k ve 2k. 11k'dan 2k'yı çıkartırsak ne geldi arkadaşlar? 9k. Ve x ve y de birer tam sayı olacağına göre burada k'ya değer vereceğimiz değerde bir tam sayı olmalıdır. O zaman şıklara baktığımızda 9'a bölünebilecek bir sayı hangisi diyoruz burada? 18'dir ve C şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar.